Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte borsada, endekste tekrar rekor seviyelere dolar bazlı gitmemizin ne kadar süre alabileceğini, burada doğru bir yol haritasını nasıl çizebileceğimizi ve bundan sonraki serüvende işlere neden daha sık dolar bazlı bakmamız gerektiğini birlikte inceliyor olacağız. Söz verdiğim gibi sizlere daha önceki videolarda da söylediğim gibi önümüzdeki birkaç gün boyunca yol haritamızla ilgili videolar görmeye devam edeceksiniz. Yarınki videomuzda bu konjektürlerde herkesin uygulaması gereken her türlü kazancı bize sağlayabilecek doğru bir yatırım sepeti modelini de örnek yüzdelerle, iç tüzüğüyle birlikte sizlere gösteriyor olacağım. O yüzden bu birkaç birbiri ile ilintili, bağlantılı videoları ard arda izlemenizde çok büyük fayda var. Seçimin ikinci turu bittikten sonra 1-2 video ile yeni yol haritamızda tekrar çizeceğiz. Sonrasında tekrar eğitimlerimize, hisse analizlerimize, incelemelerimize, faaliyet raporlu okumalarımıza geri dönüyor olacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı lütfen unutmayın. Katıl tarafına kayıt olarak da ekstra video ve içerik görebilirsiniz. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi öncelikle vereceğim not. İlk notumdur. Ben her zaman için ucuz kalmış, karlı, güzel, hak edişe uygun hisseleri cımbızla çekip 3 sene, 5 sene artı portföylere katmayı, almayı seviyorum ve bunu onay veriyorum. Ama hayalperest olmamamak gerekiyor ve bu endeksin dolar bazlı gidişatıyla kıyasladığımız zaman doğru, cımbız, nokta atışı hisseleri çekmediğimiz zaman genel konjektürde işlerin çok da yeşil olmadığını birlikte bugün inceliyor olacağız. Şimdi TL bazlı grafiğe baktığımız zaman TL bazlı grafikte aslında yukarı doğru gidişatların, yani bir 5600'lere gelmenin çok da zor olmadığını görebiliyoruz. Ama bu çok da zor dememek yine önümüzdeki en az 6 aylık periyotta bunun pek mümkün olmayacağını söyleyebiliriz. Burada yine bir alternatifsizlik söz konusu olmalı veya borsaya pozitif etki edebilecek regülasyonların gelmesi ve bunun yanında, yani bu biraz daha siyasi bir kanatken bir de doğrudan şirket bazlı tarafa baktığımızda bilançoların tekrardan en az 1-2 bilanço güzelleşmesi gerekiyor. Bu da tabii içerideki enflasyonla döviz satışı yapan ihracatçı şirketlerin biraz daha yine regülasyonlar tarafıyla rahatlatılması gerekiyor. Hatırlarsanız epey bir süre geçti ama bir sene önce BDDK'nın yaptığı döviz tutabilme ile ilgili şirketlerin üzerindeki baskının biraz daha kalkması gerekiyor ve şirketlerin globalde rekabet edebilecek hale getirilmesi gerekiyor. Bu TL bazlı grafik içindi. Şimdi şöyle haftalığa baktığımızda biraz daha rahat göreceğiz. Şimdi bakın haftalık periyoda baktığımız zaman endeksimizin yukarı doğru gittiğini, şöyle aylık periyoda baktığımız zaman da endeksimizin yine yukarı doğru gittiğini, daha da güzelini görmek için 3 aylık periyoda baktığımız zaman endeksimizin zaten geçmişten günümüze yukarı doğru hareket ettiğini görebiliyoruz bu noktada. Yani demek ki TL bazlı bir sıkıntımız pek gözükmüyor. Fakat dediğim gibi yine orada 6 aylık bir periyot var ama bizim öncelikle yapmamız gereken şey dolar bazlı kazancı arttırmak. Bunun için de endeksin dolar bazlı grafiğini birlikte inceliyoruz. Şimdi buradaki en temel soruyu bir cevaplayayım. Hocam neden dolar bazlı kazanmalıyız? Yani ben TL bazlı kazansam olmuyor mu? İlla dolar bazlı mı kazanmalıyım? Evet. Çünkü biz burada oyun oynamıyoruz. Yabancılarla ya da tüm dünya insanlarıyla birlikte yarışmaya çalışıyoruz. Yani burada paramı ben %50 arttırdım ama o sırada dolar %100 arttı veya benim aldığım işte et, un, süt %100 arttı. O zaman bu mantıklı bir senaryoya çıkmıyor.
Biz bu yüzden burada dolar bazlı ya da döviz bazlı ya da enflasyonu çok düşük olan para birimi bazlı para kazanmalıyız ki net olarak zenginleşelim. Ya da ben döviz bazlı bakmak istemiyorum, dolar bazlı bakmak istemiyorum diyorsanız o zaman enflasyon bazlı da bakabiliriz. Örneğin siz gittiniz geçen sene bu zamanda bir fişe baktınız, süt 10 liraymış. Sonraki sene baktığınızda 12 lira olmuş. Nedir? %20 enflasyon. Bir senede siz %20'den fazla kazandıysanız o zaman kârdasınız demektir. Yani burada biz döviz bazlı yapmak istemiyorsak, getirilerimize bakmak istemiyorsak o zaman enflasyon bazlı bakmalıyız. Tabii ki bu ekranlarda enflasyon bazlı bir grafik olmadığı için döviz bazlı bakıyoruz. Yabancılarla yarışıyoruz çünkü biz dünya insanı olarak yabancılarla da aynı kulvardayız. Yani Amerika'da yaşayan bir kişinin enflasyon üstü kazanarak zenginleşmesine yetişebilmemiz için bizim de enflasyon üstü, döviz üstü kazancı elde etmemiz gerekiyor. Bu yüzden dolar bazlı grafikler önemlidir. Şimdi günlük periyottan hemen şöyle bizi hızlıca aylık periyoda bir alayım istiyorum. Burada dolar bazlı olarak 190 ve 200 dolarlar civarının çok kritik olduğunu ve aşağı kırılırsa işlerin zor olabileceğini ifade etmem gerekiyor. Şimdi burada 200 dolarlarda aslında biraz da 3 aylık hareketli ortalamalara baktığımız zaman ki düzeltiyorum 3 aylık grafiğe baktığımız zaman daha net göreceğiz. Şimdi burada bir 190 doları konuşalım. Şurada gördüğümüz 190 doların daha önceki grafiklere baktığımızda da iyi bir destek noktası oluştuğunu, birçok kez bakın burada yine buralarda özellikle çokça çalıştığını, şu 3 yerde zaten ritmik işliyor. Çokça çalıştığını görüyoruz. Bu 190 dolarların altına kırıldığında işlerin zorlaşabileceğini görüyoruz. Şöyle 3 aylık grafiğe baktığımızda da 200 dolarda düzeltiyorum. Evet doğru, 200 dolarda olan hareketli ortalamamızla 190 dolar bandının biraz kritik olduğunu görebiliyoruz. Burası aşağı yönde kırılırsa işler biraz daha zorlaşacaktır gibi gözüküyor. Şimdi genel konjonktüre baktığımız zaman görünen o ki doların yukarı gidebilme ihtimali ve borsanın da yukarı gitmeme ihtimali. Aşağı gitmek demiyorum burada çünkü ben borsanın çok da aşağı ineceğini düşünmüyorum. Yani 4000'lerin altına 3200'lere tekrar gelir mi vesaire gibi soru işaretleri dolanıyor. Ben bunun çok mümkün olduğunu görmüyorum ama doların yukarı gitme ihtimalinin, borsanın da yukarı gitmeme ihtimalinin daha kuvvetli ve olası olduğunu görüyoruz. Bu da demek ki endeks dolar bazlı eriyebilir. Yani borsada duran paramız dolar endeksli alım gücü düşebilir. Biz bunu korumak için neler yapmalıyız? Şimdi bir kere yarınki video çok kritik. Tekrar tekrar söylüyorum. Yarınki videoda bizim bu konjektürde, tekrar söylüyorum, siyasi partilerden, işte hükümetlerden, politikalardan biz bağımsız olarak ekonomik normlarla bilimi doğru çalıştırdığımız zaman X partisi de gelse, Y de gelse, Z de gelse, hiç bilmediğimiz W partisi de veya Cumhurbaşkanı da gelse biz doğru stratejiyi uyguladığımız zaman enflasyon üstü, dolar üstü de kazanabiliriz. Bunu yarınki sepet videosunda zaten sizlere gösteriyor olacağım. Lütfen o videoyu kaçırmayın. Bunu sağladığımız zaman buradan kurtulabileceğiz. Şimdi haftalık, aylık veya 3 aylık grafiklere baktığımız zaman pek iç açıcı olmadığını, teknik olarak iyi durmadığını ve hassas destekler kırılırsa sıkıntılı durumların söz konusu olabileceğini görüyoruz. Özellikle 3 aylık grafiğe baktığımızda bakın burada 233 dolarları görüyoruz. 233 dolarların aşağı doğru kırılması bir sonraki destekleri olabilecek 200 ve 190 dolarları bizlere gösteriyor. Şimdi benim düşüncem özellikle de hemen şöyle aylığa tekrardan geri geçiş yapalım. Özellikle de benim düşüncem burada 200 dolarlardan muhtemel suretle biraz daha şurada düzeltelim, nereye geldik? Evet. Şuradaki 200 dolarlardan bir tepki yükseliş yapabileceğini, 190 dolarlardan bir tepki yükseliş yapabileceğini, aylıkta 100 günlük üstü hareketli ortalama seviyesi olan 218'lerden tepki yükselişleri yapabileceğini düşünüyorum. Yani bu takır takır aşağı düşmeyecektir. Belki biz aylıkta veya 3 aylıkta baktığımızda kırmızı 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 mum göreceğiz. Ama bunu günlüklerde baktığımızda tepki yükselişleri mümkün gözüküyor. Aylıkta bu arada endeksin 2 Mayıs itibariyle sata geçtiği bilgisini de burada vermemiz gerekiyor. Ama tek başına bu yetmez. Hareketli ortalamasını göreceli güç endeksinin aşağıda kırması yine negatif bir durum ama burada üstel hareketli ortalamalar ve yine şuradan bakacağımız Bollinger Bandları da bizim için önemli. Bollinger Bandlarına baktığımızda orası da bizlere aslında bakın hep aynı seviyeleri 196 dolarları gösteriyor. Demek ki 190 ila 200 dolar arası bizim için kritik destek direnç kanalıdır diyebiliriz. Bu kanal aşağı doğru kırılmaya başladığında dolar bazlı endekste sıkıntılar başlayacaktır. Muhtemel suretle bunun olması yine bir zaman alacaktır. Yani bir hafta sonra 10 gün sonra olmayacaktır. Zaten yol haritası bu yüzden çıkarılmaya çalışıyor ki önümüzdeki süreci görelim. Tepki noktalarını tekrar sizlere söylemiştim. Bir de burada önemli bir nokta, 190 dolarda aşağı doğru kırılmaya başlarsa aşağıda bizim 140-142 dolarda bizim çizdiğimiz, bakın 141.57 dolar ama hani 142 dolar diyebiliriz, 140 dolar diyebiliriz. Buralarda tekrar dolar bazlı olarak iyi alım noktaları karşımıza geliyor. Şimdi bunu 3 aylık periyotta baktığımızda zaten göreceksiniz. 140 dolarlardan yapılan alımlar genel itibariyle kazandırmış. Mesela bakın sondan bakalım, şu 140 dolarlara değdiği zamanlarda yapılan alımlar dolar bazlı %40'ları, sonrasında dolar bazlı şurada gördüğünüz gibi %120'leri bizlere sunmuş. Daha öncesinde bakalım yine şurada yapılan bir 140 dolar civarında, bu 140'tan başlarsınız 150 dolara kadar gerçekleştirebilirsiniz. Alınan alımlar dolar bazlı %200'ü bize sunmuş. Daha sonrasında yine şu 140 dolarlarda alınanlar yine dolar bazlı %235'leri sunmuş ki bunlar inanılmaz rakamlardır. Bakın şurada alınan dolar bazlı yine %123 sunmuş. Mesela burada alınan dolar bazlıysa %140, yani 140 dolarda aldığımız yer aşağı yukarı %50 dolar bazlı zarar ettirmiş fakat sonrasında %100 dolar bazlı bir getiriyi tekrardan sunmuş. Buralarda kırılımlar söz konusu olmadığı için aşağı düzeltmeler sağlanmış. Yani bizler 140 dolarlar mertebesinden, ki burada şunu da bilmemiz gerekiyor. Bu tarihler 90'lar artık. 90, 95, 98, 99'ları söylüyor. 2000 sonrası bakıldığında daha iyi çalıştığını görebiliyoruz. Bir diğer önemli nokta da artık günümüz itibariyle dolaşımda olan dolar miktarının da çok ciddi şekilde artması, doların da enflasyonunun olması para arzını da genişlettiği için zaten olağan seyirde fiyatları da yukarı doğru götürecektir. Bu yüzden ben belki 190'lardan 200'lerden bir tepki alımı yapılmasının mantıklı olabileceğini, tekrar 140'ların görülmesinin daha sonraki etapta yol haritası olarak bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Bunu bilmekte fayda var. Şimdi TL bazlı endeksimize döndüğümüz zaman özellikle de trade yapıyorsak, kısa vadeli al sat yapıyorsak zaten buradan bağımsızız. Bu güzel bir nokta. Bunun haricinde konjektürel olarak alım satım yapıyorsak veya hisse bazlı ilerliyorsak özellikle tekrar en başta söylediğim gibi ucuz kalmış, karlı, cazip, hak edişe uygun 1 sene, 3 sene, 5 sene artı portföylere eklememiz için güzel şirketlerin videoları yine kanalımızda olacaktır. Bu noktada borsadan vazgeçmiş değiliz. Tabii ki borsada iyi şirketleri analiz edip uzun vadeli portföylere atmamız faydalı olacaktır.
Bunun haricinde 4400'lerin, 4500'lerin altında yapılan alımlar, özellikle de temettü portföyleri için oluşturulan portföyler çok mantıklı olacaktır ve önümüzdeki 2-3 sene sonra belki bizi temettü emekliliği noktasına getirebilecektir. Yani bizler bazı krizleri de bu noktada avantaja çevirebiliyor olacağız. Fakat işin özüne geldiğimizde dolar bazlı işlerin çok iç açıcı durmadığını, bir miktar daha dolar bazlı endeksin eriyebileceğini görebiliyoruz. Yarınki sepet videosunda zaten yüzdeleriyle bunları sizlere anlatıyor olacağım. Ama gidişatımızı muhakkak surette TL bazdan çıkartıp bazı zamanlarda en azından haftada 1-2 kere dolar bazlı takip etmenizi de tekrar gerektiğini söylüyorum sizlere. Burada önemli olan yapabileceğimiz noktalardan bir tanesi de dolar bazlı erimeleri önleyebilmek adına tabii ki döviz ve döviz bazlı yatırım araçları tarafına geçmekte de büyük fayda vardır. Bunu da tekrar altını çizmek istiyorum. Şuna baktığımız zaman tekrar burada gördüğümüz gibi 300 dolarlar seviyesine gelmemiz yıllar alabilir. Çünkü biz daha demin bir örnek yapmıştık. Mesela 140 dolarlar bize para kazandırdı mı demiştik. Şuradan aldık 140 doları. Burada bizi bir zirveye götürmüştü. Tekrar bu zirveye gelmemiz bakın 2000 yılından 2005 yılına 5 yıl sürüyor. Mesela şurada 140 dolardan aldık demiştik. Bizi zirveye götürdü. Burada zirvede 2010 yılındayız. Tekrar aynı zirveye gitmesi 2013 yıllarını bizlere çıkartıyor. Bunu görebiliyoruz. İşte mesela burada da aldığımız bu 140-150 dolarlardan aldığımız noktayı burada 300 dolarlara götürdü. Tekrar bu 300 dolarlara gitmesi birkaç sene sürebilir. Eğer ki gidişat özellikle de döviz tarafında pozitif olmazsa, yani dövizi düşürme noktasında kalmazsak, endeksin gidişatı dövizi karşılamazsa tekrardan 300 dolar gibi zirvelere gitmemiz uzun süre alabilir ve burada doğru şirketleri seçmezsek de şu yanılgıya varabiliriz. Çünkü bundan özellikle de ben 1-1,5 sene önce yayın yaparken çok söylenirdi. Endeksi ya da borsayı neden savunuyorsunuz? Borsa hiçbir zaman dolar bazlı kazandırmaz ki deniliyordu. Şimdi tepe noktasına bir daha gitme olarak baktığımız zaman evet birkaç sene bizi yatayda tutabiliyor veya zararda tutabiliyor. Ama doğru konjektürlerde girip çıkarsak borsa kazandırıyor. O yüzden burada aslında umutsuzluğa kapılmamamız gerektiğini, doğru strateji ve doğru hisselerle ilerlediğimizde borsa tarafında yine iyiye gidebileceğimizi ama denilen şeyin yani tekrar bir 300 dolar seviyesini borsada görmenin ne zaman ve ne şartta mümkün olacağını arıyorsak evet burada belli bir süre yatay gerçekleştirebiliriz. Zaten sepet videosunda bunu çok daha detaylı bir şekilde de sizlere ifade ediyor olacağım. Borsanın tekrar rekor seviyelere dolar bazlı olarak gitmesi epey bir süre, belki seneler alabilir. Bu noktada doğru pozisyonlanmakta, özellikle de yüzdelerimizi sepet içerisinde iyi hazırlamakta çok büyük fayda olduğunu ifade etmek istiyorum. Videomuzun sonuna geldik. Endeks videoları, yorum videoları, bir süre daha yol haritası videoları devam etmeye gayret göstereceğim. Özellikle de ikinci tur tamamlandıktan sonra biraz daha da ivmesini arttıracağımı tekrar ifade edeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.